Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Aman çok açım. Yemek yemem lazım arkadaşlar. Bir tane de şundan yiyeyim. Tamam. Arkadaşlar bugün e, bazı şeyleri değiştirmiş. Alkol kutunu oraya aldım. Kıyafetlerime arkadaşlar bundan bastım. Bir tane bundan aldım. Ve bunları geri şey şey yapıyoruz. Nether kılıç yapabiliyoruz arkadaşlar. Oradan tek bir tane şu siyah blok, siyah şeylerden lazım. Yine günlük hayatta yaptığımız şeyler. Çok arkadaşlar. Kapıyı açıkta gidemiyorum. Hatta arkadaşlar gelin ben bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar mesela bir boş bir yer yok. Reklam ya. Mesela arkadaşlar boş bir yer. Şu an ekler misin kardeş? Ve iki tane mızraklık canım var. Bak. Şuradan girelim. Var mı? Bakayım bir daha. Yok. O zaman buraya kırıyorum. Allah arkadaşlar. Tamam. Şunu şunları alıyorum arkadaşlar. Buradan çıkmak için bunu aldım. Hop. Şöyle. Şöyle, şöyle. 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 Bir tane blok lazım. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle koyuyoruz. Kim bana vurdu? Hı, bu kadar. Şimdi arkadaşlar iki tane ağaç kırsak yeterli zaten. Beyaz olsun ağacım. Beyaz olsun kapımız. Tamam. Şimdi bunları sekiz tane.
Nereden gidiyoruz? Şimdi arkadaşlar buraya geldik değil mi? Bura değil ya, şura. Şimdik bir tane bundan yaptım ve koydum. Buradan giriyor. Bunu da sonra arkadaşlar buraya koyun. Sonra bunu da koyun. Siz de böyle şundan şunu değiştirin. Hı. Artık şunu kapatıyoruz. Buradan gidiyorum. Biraz koşalım. Bugün kampta yaptırırız. Arkadaşlar ben bir de at yapacağım. Biraz hile yapacağım, kusura bakmayın. Hı. Şimdi arkadaşlar. Şimdi atımızın yeri de olmalı. Şimdi ben onları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Bu misafir atı. Bu da benim atım arkadaşlar. İsterseniz gezin biraz atımızla. Gel atım. Ama yarın gezeriz ya. Çünkü ben bugün koşmam lazım. Birazdan akşam oldu zaten. Kapan. Koşalım, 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 koşalım. Aa, aklıma bir fikir geldi. Arıları kışkırtacağım. Arıları kışkırtma. Arıları kışkırtma. Aha. Burada bir şey var. Allah. Arkadaşlar burada bir şey var. Hop, tırmandım. Yok. Hoppa, yine çık geriye. Oo, Spiderman'lik. Şöyle atlayalım.
Ve şuraya geçelim. Bam. Spiderman ateşti. Huy. Huy. Atlayak artık. Akşam oluyor. Baba baba. Geziyoruz arkadaşlar. Zaten evin yolunu biliyorum. O yüzden geziyoruz. Vallahi yavaştan zombiler çıkar. Ha ben at şimdi. Anam karpuz. Keseriz vallahi. Benim bir karpuzum vardı. Evet. Abo. Zombiler, yaratıklar çıkmaya başladı. Neyse arkadaşlar, eve gidelim. Yoksa meydan dayağı gelecek. Abo. O zaman arkadaşlar bugün kampta kalamayacağımıza göre çıkalım yerimize. Geldim. Hop hop. Şimdi buradan gireceğim. Evet, çıktık. Şimdi kime ateş etsem? Aha, birinci kurban. Hedef aldık, vurduk. Şimdi Allah Allah. O bana karşı mı geldi? Bekle. Gel. Meydan dayağı. Meydan dayağı. Şunları da tak. Ah, Creeper. Ah. Kurbanı gör. Lan.
Öleceksiniz. Şöyle şunu da vuralım orada. Gel. Vurdum öldüm. Öldüm. Aa, iskelet en sevdiğim. Tek atıyor arkadaşlar. Allah arkadaşlar ne oluyor? Düştüm. Gel. Gel arkadaşım. Gel. Gel. Böyle vururuz. Ölürsünüz. Gel. Sen de. Arkadaşlar eve gidelim. Koş. Oradan da giremez. Şuradan gir. Neyse arkadaşlar. Git. Kardeş seni öldürürüm. Bu burada elması var. Seni koyalım şöyle. Hepsini koyacağım. Neyse arkadaşlar. Bir sabah olsun. Değil mi? Bir sabah olsun. Bugün de siyah yatalım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız cansınız ve görüşürüz.